Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Semih. Bugün sizlerle bir tane duyuru videosu yapacağım beyler. Duyuru videosunda nasıl bir şey olacak? Arkadaşlar ben yarın Kayseri'ye gidiyorum. O yüzden 10 gün yokum. 10 gün yokum beyler. 10 gün boyunca video atar mıyım atmaz mıyım bilmiyorum ama büyük bir ihtimal atarım. Ya yok, büyük bir ihtimal atamam. Ama 10 gün boyunca full vlog çekeceğim ve eve geldiğimde vlogları açacağım. Ve eve geldiğimde webcam alacağım beyler. O webcam'de de facecam'li videolar çekeceğim. Arkadaşlar Minecraft açacağım ama Minecraft'ım çalınmış beyler. Premium hesabım çalınmış. O yüzden Minecraft çekemiyorum ama en yakın zamanda premium hesabı alacağım. Yani arkadaşlar duyuru böyle. Ya facecam'li videolar falan da açacağım artık. Yavaş yavaş artık gelişirsek mutlu olmaya başlayacağım. Şu an hala bir aboneyiz. <laughs> Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.